Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte eFootball iki bin yirmi üçte maç yapıp oyuncular alacağız. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmadıysak videomuza başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki P E S iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe geçti. Böyle P E S iki bin yirmi birde başlamıştık sezona. iki bin yirmi iki çektik. Sonra iki bin yirmi üç çektik. Öyle gidiyor. Bakalım öbür senelerde de çekeceğim. P E S isterseniz tabii ki de. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmadıysak yine söyleyeyim. Maçımıza başlamadan önce takımımıza bakalım. Böyle takımım arkadaşlar. Hasan Ali Kaldırım falan var. Bu böyle yedeklerim, takımım böyle. Hemen o zaman maça geçmeyelim. Şey unuttum. Adam almayı unuttum arkadaşlar. Özür özür. Özür dilerim. Oyuncu değeri dört olsun ha. Fiyat t t t t t t t. beş bin on olacak arkadaşlar maalesef. Bir de arkadaşlar böyle bir özelliğin çıktığı için Konami'ye teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şey olmuş bence. İngiltere. Ha, ha bunu yapmadım. İngiltere, Manchester United. Ya nasıl filtre tamamlanmaz? G F yok. Dur o zaman. Bunları gerile, gerile. Ay sıfırla. Oyuncu değeri üç olsun hadi. Yoksa çıkmıyor arkadaşlar. beş bin on. Pozisyon ise sağ kanat alacağım arkadaşlar şimdi. Sonra sol kanat alacağım. Ya şimdi maç yapalım daha paramız biriksin arkadaşlar. Paramız yirmi iki bin yedi yüz lira olduğu için şu anda yapamıyoruz. O yüzden arkadaşlar bir de size şunu göstereyim. Buradan Konami'ye de sesleniyorum. Konami lütfen arkadaşlar siz izleyin. Siz sadece izleyin. Göstereceğim şimdi size. Ben dün bir iki ma-, birkaç maç yaptım. Bu, bu değilmiş. Deneme maçı o zaman. Tamam. Arkadaşlar şuna bakın. Şimdi. Aa, burada değildi değil mi? Takım seçmedeydi. Arkadaşlar bir burada maç takım seçip maç yapacağız. Ondan sonra önce kendi takımımızla bir maç yapalım. Sonra da seçme takımıyla bir maç yapalım. Tabi vakit geçer.
Vakit yeterse. Hatırlıyorsunuz ki dün Buğlem'e, Buğlem kardeşimle birlikte Minecraft videosu çektik. Onu da izlemek istiyorsanız kanalımızda var arkadaşlar. Takımım Paris Saint-Germain. Takımım rakip geliyor. Adımız Hasan H S N T M C. Ne oluyor ya? Adamın çıkacağı yok arkadaşlar. Heh, çıktı. Arkadaşlar isterseniz yarın şey videosu gelebilir. Buğlem'le birlikte P E S. Bu P E S iki bin yirmi üç videosu gelebilir. Tabii ki de abone olup like atarsak. Ama bence gelmez. Formalara bakalım. Tamam. O zaman adam takımına da bakalım. İçimizden geçecek arkadaşlar ama neyse be. Yeneriz be ya. Arkadaşlar hangi takımısınız söylemeyin. Çünkü yorum yok. Ee, Galatasaraylılar abone olsun. Ee, ah, Fenerbahçeliler like atsın. Beşiktaşlılar ise bildirimleri açmayı unutmasın. Sesimizi de açalım birazcık. Neyse birazcık kısalım. Videoda çıkıyor mu bilmiyorum da. Ve maç başladı. Arkadaşlar, arkadaşlar biliyorsunuz içimizden geçecekler. Adamın takımına az önce baktık zaten de Isak helal, helal olsun sana be. Isak, Rashford, Rashford'la Isak'ı dün aldım arkadaşlar. Isak, ay Rashford, ay Vidal, Henry, Witsel, Musa. Bu Musa arkadaşlar Fatih Karagümrük'teki. Başka Musa ile karıştırmayın. Fatih Karagümrük'ün logosu artık böyle olmuş arkadaşlar iki bin yirmi üçte. Çok saçma. Galatasaray'ın da ismi Galatya olmuş. Fenerbahçe Fen olmuş. Çok saçma yani. Tabi oyunu yükler ilk şeyde takım seçme şeyine basarsanız görürsünüz. Türkiye Lig, Süper Lig gitmiş. A milli takımı gelmiş. Courtois hadi yavrum. Geri sayıma başladı. Arkadaşlar araba videoları da gelecek isterseniz. Buğlem'le Minecraft gene çekeceğiz. Gene çekeceğiz. Zaten bu şeyde de Buğlem'le oynuyoruz hep ya. Bugün Buğlem'in birazcık canı sıkkın.
Ben çekeceğim dedim. Isak! Ne oldu be? Adam oyundan çıktı arkadaşlar. Kazandık. Adana Demir A D S mi olmuş? Ha. Juventus gitmiş. Leipzig gitmiş. Şimdi maça devam ediyoruz arkadaşlar da. Neyse ya. Üf, girdik artık. Bu maçı bitirelim. Öbür maçı saymıyorum arkadaşlar. Ya da on saysa mıydık? Adam geldi. Neyse. Adam oyundan çıktı arkadaşlar. Neyse. Biz o zaman gidelim bir takım seçerek bir de maç yapalım. Sonra dak- daha dakikamız var arkadaşlar. O yüzden daha isterseniz bundan, isterseniz öbürlerinden oynayabiliriz. Bu Colo Colo takımını merak ettim. O yüzden rakibim yapacağım. Kendimi Milan, hatta Milan Inter deplasmanı olsun. Milan takımı böyle mi gerçekten? İbrahimovic gir bakalım. Giroud arkadaşlar dünyanın en kötü oyuncusu PES'te. Gerçekten. Bu kimmiş be? Rebic. Ay ben Rebic görmedim. Bu kim? Ben de Kjaer. Kjaer mi? Evet. Tomori, Tonali. Tamam. Takım kötü ama inşallah goller güzel olacak deyip başlıyoruz. Arkadaşlar babamla bir ara pas- basketbola gidebiliriz. Onunla da videoyu çekebiliriz. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın ve maça başlıyoruz. Arkadaşlar Milan'ın şeyine bakın. Çok güzel forması. Keşke Milan'ı seçseydim. Neyse değiştirebiliyorum arkadaşlar zaten. Öbür videomda, PES videosunda belki Milan'ı görebilirsiniz takımımda. Up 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 up. Hakan Çalhan'ım, Hakan'ım bir gelmedin bana. Serbest vuruşçum benim. Ben bu adamı kaç kere istedim arkadaşlar. iki bin yirmi birde de üçte de istedim. Wow. Adam şut çekti arkadaşlar. Arkadaşlar dedim ki ne? Tabi bu video saat kaçta yayınlanır bilmiyorum. Dedim ki ne? Şimdi saat üç. üçe yeni gelmiş saat. O yüzden arkadaşlar belki üç buçukta video olay çıkabilir. İzlemekte kalın. Bu videoda Minecraft videosunu da izleyin. Daha doğrusu bütün videoları izleyin. Rebic, Bennacer, of. İbrahim Diaz ne yapıyorsun? Rebic, İbrahim, Horoz İbrahim, İbrahim Diaz, Bennacer.
Bu Beenhakker arkadaşlar PES iki bin yirmi ikide bende vardı. Sonra sattım, adam oyundan çıktı. Gerçekten arkadaşlar oyundan attılar Beenhakker'i. Çok üzüldüm. Çünkü en sevdiğim defansif orta sahalarımdan birisiydi. iki bin, PES iki bin yirmi bir eski PES iki bin yirmi bir sezonunda keşke video YouTube kanalımı açsaydım. Size Maradona'larımı, Ronaldinho'larımı, Oliver Kahn'larımı gösterebilseydim. Çok üzgünüm arkadaşlar gösteremediğim için. İbrahimovic. Ama onlarla çektiğim birkaç videom var. O yüzden onları belki YouTube'a atabilirim. Kendi kendime çekmiştim. Ahmet abimle oynarken falan. Brahim Diaz çok yoruldu. Rebic. Gol be! Gol be! İbrahimovic! Horoz İbrahim atıyor. bir sıfır oluyor. Horoz İbrahim yaşlandın artık, kırk iki yaşındasın. kırk mı kırk iki mi öyle bir şeysin. Çık git şu futboldan ya. Bıktık ya. Adam kırk yıldır yaşıyor. kırk yılının kırk yılısında da Rebic. Of. Beşiktaş'ta beş İ K olmuş arkadaşlar. Beşik olmuş yani. Öf ya. Anam Beenhakker. Seni özleyeceğim canım benim. Rebic! Nasıl şut attın lan sen? Tövbe yarabbi. Lukaku nerede? Nerede? He, Lukaku Atalanta'ya gitmişti. O yüzden oyuna da almamışlar Lukaku'yu. Atalanta'da da değildi çünkü. Junior Messi. Üf. Bundan sonra arkadaşlar ee, kendime kötü takım yok. Kokoko olacağım ben. Kolkolo mu? Kokoko mu? Öyle bir şey takım vardı. Ben o olacağım. Rakibimi de River Plate seçeceğim. Tabi onun ismini hala söyleyemiyorum arkadaşlar. Braham İbrahimovic. Ya. Şöyle değişiklik yapalım bir. Adam oyundan çıkacağım sanıyor ama çıkmam. O kadar gelmiş. Abraham mı bu? Rafael Leo'ymuş. Girildi şuraya o zaman. Rafael Leo'yu da buraya. Bu ölmüş zaten. Brahim Diaz. Onun yerine de Bakayoko'yu deneyelim.
Üç değişikliğin üçünü de hallettik. Tamam. Şimdi oyun durduğu zaman ya gol atacağız ya taca çıkartacağız. Ondan sonra oyuncularımız teker teker gelecek. Brahim Diaz zaten ölmüş. Adam mezarda gene futbol oynuyor. Benaker de yorulmuş. Mesais, Brahim Diaz, Brahim Diaz, Brahim İbrahimovic. Yes be! İbrahimovic atıyor. iki sıfır oluyor. Oluyor. Yes, yes. Come on baby. Inter'in içinden geçiyoruz arkadaşlar. Handanovic en sevdiğim kaleci. Birinci Handan, ikinci Oblak'tır benim en sevdiğim kalecilerden. Ter Stegen'den hiç sevmem Ter Stegen'i. Szczesny'yi de hiç sevmem. Bakın Giroud falan girdi. Giroud. Rafa Bakayoko koymuş. Ya Giroud! Bakayoko niye Giroud'u Giroud Giroud'a veriyorsun ya? Tonali ne yapıyor? Keşke adam olsaydı. Ve maçın ilk yarısı bitti, bitti, bitti. Topa sahip olma yüzde elli bir biz, yüzde kırk dokuz onlar. Yani Inter. Bugün niyeyse arkadaşlar heyecanlıyım. Bilmiyorum. Giroud. Bugün niyeyse parmaklarım kaşınıyor. Kesin abone olacaksınız. <laughs> Rebic. Üf Giroud. Hiç koşmuyorsun ya. Rebic bitti ya. Üf Bakayoko. Yoko Baka. Giroud. Rafael Leo. Gol off, offside'miş. Offside'miş Rafael Leo çok iyi koşuyor. En sevdiğim futbolculardan. İkinci Vinicius Junior bir. Bu iki. Uf. Bastoni. Bastoni'yi alırsam arkadaşlar defansif orta saha oynatacağım. Niye bilmiyorum. Kahir. Kahretsin sen Allah. Ya. Inter'i mahvediyoruz. Son dakikada atmamız varmış. Sonra hakem bitiriyor maçı. Saymıyorlar golü. Ben deliririm. Adama pas verdim. Rafael'e vermişim. Oo! Benaker. Giroud. Benaker. Rafael. Bakayo koymuş ya. Saçları aynı değil mi bu Bakayoko'yla Rafael? L. Onun. Bence aynı.
Bakın arkadaşlar benim taktiktizm. Burada ah tamam. Of, iki tane adam geldi. Allah cezanı vermesin, yapamadım. Bütün adamları yanıma çekmiştim. Atacaktım. Pum, kafa gol. Ne yapıyor oğlum bu? Aa, Lukaku burada. Lukaku sanırım Atalanta'ya gitmişti. Gerçekte. Rebic. Bakayoko. Bakayoko. Hmm, Bakayoko. Bu maçtan sonra arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Çünkü dakika kalmadı. Uf, topa bak be. Top değişmiş arkadaşlar. Gerçekten top değişmiş. Allah belamı versin, yine top değişmiş. Rebic! Giroud. Tonali. Giroud'dan da bir gol. Üf Giroud. Üf Giroud. Aa. Neyse, sözümü yerine getirmiş oldum arkadaşlar. Bir ondan oynayacağız dedim. Bir ondan. Öbür videoda da Kokolo River Plate maçını izlemeyi unutmayın. Giroud. Giroud vurdu ve gol, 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 gol. Uuu, Giroud karşım. Adamsın. Huu. Yeniyorum, o yüzden sıkıntı yok. Giroud. Bakayoko açsın bu sefer. Bakayoko. Bakayoko. Yok yok yok. Evde yokuz be Bakayoko. Gelme ya. Hiç sevmiyorum Bakayoko'yu ama sevindim gene gol atmasına. Önce asist yaptı sandım, sonra gol atmış. dört sıfır. Inter'in içinden geçiyor, geçiyoruz. Bakayoko ölmüşsün sen ya. Giroud. Oğlum daha yeni girdiniz lan, ne oluyor oğlum? Rafael Leo! Rafael Leo! beş sıfır. Çok güzel. Güzel. Çok mükemmel güzel bir gol attım. Nereden attı lan o? Uf. Arkadaşlar bu P E S'teki golleri üç tane üç dört tane P E S videomuz var bizim. Onlardaki golleri alarak gol videosu çekeceğim. Short olarak.
Bu pe evet iyi fikir. PES'te PES'teki gollerim diye yazarım başlığı da. Güzel olur. Ama biraz fazla olur bence. Adam orta sahaya Mkhitaryan'ı koydu. Mkhitaryan, Mkhitaryan. Rebic öldün abi. Mkhitaryan. Alamıyoruz, adam öldüm. Altı atacağım, altıya atacağım, atacağım, atacağım hocam. Atacağım. Bizim bizim oyuncular oyuncu değil artık arkadaşlar. Ölmüşler. Giroud. Bakayoko. Ne dedim? Altıya atacağım dedim. Arkadaşlar altıyı da atıyoruz. iki dakika kaldı maçın bitmesine. Giroud da asist için teşekkürler diyor. Uf. Sevindim ha. Ya. Bu maçtan sonra takımımı size bir kez daha göstereyim. Sonra da videoyu bitirelim. Bakayoko. Giroud. Ah be, şey tuşları unuttum arkadaşlar ya. Atamayacağım, atamayacağım. Tuşları unuttum arkadaşlar. Tonali ne oluyor? Bakayoko. Giroud. Koşsaydı goldü. Bakayoko. Yani arkadaşlar diyoruz ki Milan Inter'den altı kat daha iyi. Hadi bakayım. doksan dakika. Topa sahip olma onlarda mı değil bizde. Şurada hemen takımımı size bir kez daha göstereyim. Bir tane de oyuncu alalım. Bakın arkadaşlar sizi o kadar sevdiğimden video videodan çıkmak istemiyorum. Şuradan bir tanecik oyuncu alabilir miyim? Tamam, bir iki yıldız olsun anasını satayım. Bunu sıfırlayıp gene yapacağım. iki beş bin on G F. G F almam lazım arkadaşlar. Ofansif bile oynatırım. Yeter ki G F alayım bir tane. Elia'yı alalım. Ucuz diye alıyorum. Elia'yı da alma yani. En sevmediğim oyuncu.
Hiç sevmem ben Elia'yı da. Bir kere iki bin yirmi birde aldım. Adam koşmayı unutmuş ya da koşmayı öğrenmeden çocukken gelmiş yüz şeye geliyor. Şuradan takımımızı gösterelim size. Ve sırala genel derece bitti. Böyle sıralamamız, takımımız böyle, yedeklerimiz böyle, teknik direktörlerimiz böyle. Ve arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere.